Sezen Aksu'nun Deli Kızın Türküsü olarak bildiğiniz şarkısının aslında Gülten Akın'a ait bir şiir olduğunu biliyor muydunuz? Sana büyük caddelerin birinde rastlasam, elimi uzatsam, tutsam, götürsem, gözlerine baksam, gözlerine, konuşmasak, anlasan, elimi uzatsam, tutamasam, olanca sevgimi, yalnızlığımı düşünsem, hayır düşünmesem, senin hiç haberin olmasa, senin hiç haberin olmaz ki. Başlar biter kendi kendine o türkü. Yağmur yağar akasyalar ıslanır. Bulutlar uçuşur geceleyin. Ben yağmura deli, buluta deli. Bir büyük oyun yaşamak dediğin. Beni ya sevmeli ya öldürmeli. Yitirmeli büyük yolların birinde ne varsa. Böcekler gibi başlamalı yeniden. Bu Allahsız, bu yağmur işlemez karanlıkta. Yan garipliğine yürek yan. Gitti giden. Özellikle lise yıllarımda şiirlerini okuduğum Gülten Akın hem şair hem avukat hem de bir öğretmendi. Ah kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya diyordu şair İlk Yaz adlı şiirinde. Bu sözüyle inceliklerin şairi olarak anılmaya başlanmıştır. Cemal Süreya ise onu ümmü şiir yani şiirin anası olarak tanımlamıştır. Gülten Akın yaşadığı dönemin sorunlarını, kadın haklarını ve toplumsal birçok olayı şiirlerine yansıtmıştır. bin dokuz yüz ellili yıllarda kısmen ikinci yeni çizgisinde görülen şairimiz bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren bireycilikten toplumculuğa yönelmiştir. Şiirleri pek çok dile çevrilmiş ve kırktan fazla şiiri bestelenmiştir. iki bin sekiz yılında Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın ölümünden sonra Milliyet Gazetesi'nin anketiyle yaşayan en büyük Türk şairi olarak Gülten Akın seçilmiştir. Gülten Akın'ın şiirlerine ben ilk defa Türk ve dünya şiirlerinin yer aldığı kalınca bir kitabın sayfalarında denk gelmiştim. Gizli bir hazineyi keşfetmiş gibi hissetmiştim. O zamanlar henüz sosyal medya hayatımızı ele geçirmemişti. Bir kitapta bir şiiri keşfetmenin hazzı büyüktü. Şimdi merak ettim de acaba hangi şiiri beni etkilemişti? Ve o kitabı buldum. Kitapta sadece beş adet şiirinin yer aldığını görüyorum. Muhtemelen en sevdiğim şiiri o dönem için kum şiiri olmuştur. Bana yaşadığı kentin kumunu gönderen bir sevgilim vardı. Bense merak ederdim hep oranın rüzgarını. Uslu mu, deli mi, sürekli mi? Apansız mı çıkar gökte savurur yerden aldığını? Paylaştığımız kentler oldu sonra. Rüzgar usta, ben acemi. Esti geçti, bir ışımla geçti. Kum doldurdu gözlerimi. Şiiri seslendirmek büyük ustalık ister. O yüzden beni mazur görün. Ben sadece sözleri aktarmak istedim. Türk Edebiyatı'na çok değerli şiirler bırakan Gülten Akın'a veda etme zamanımız geldi. Maalesef iki bin sekiz yılında yaşayan en büyük şairimiz olarak seçilen Gülten Akın, iki bin on beş yılında sevenleri tarafından son yolculuğuna uğurlandı. Onu uzun uzun cümlelerle anlatmak istemedim. Şiirleriyle sizlere tanıtmak istedim. Onu tanıyanlara ise hatırlatmak istedim.
Bu dünyadan bir Gülten Akın geçti.